Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Milli İstihbarat Teşkilatı personel alımı. Hemen alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Milli İstihbarat Teşkilatı kendi bünyesinde çalıştırmak üzere istihbarat uzmanı alımı, Arapça dil uzmanı ve bilim teknoloji uzmanı alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Başvuru yapmak isteyen kişilerin şurada haberimizin içinde vermiş olduğumuz link üzerinden online olarak başvuru yapması gerekiyor. Şu linki kopyalayalım. Yeni sekmede açalım. Bu şekilde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kariyer iş başvuru kısmına geliyoruz. Burada ilanlar var. İstihbarat uzmanı alımı, dil uzmanı alımı, mühendis alımı. Şurada da tanıtımı yapılmış. Alım yapılacak personeller için. Şurada sıkça sorulan sorular kısmı var. Örneğin burada istihbarat uzmanı alımı kısmına tıklıyorsunuz. Burada şartlar, gerekli nitelikler yazılmış. Bunlara bakalım. İyi derecede yabancı dil becerisine sahip olan istihbarat uzmanları, İstihbarat Akademisi'nde yürütülen teorik ve uygulamalı eğitimler ile saha eğitimlerinden sonra teşkilatın yurt içi ve yurt dışı birimlerinde görevlendirilmektedir. İstihbarat uzmanları, ülkemizin milli güvenliğine içten ve dıştan yöneltilebilecek tehditlerin önlenmesi, terörizmle mücadele edilmesi, yabancı unsurlarca yürütülen istihbarat faaliyetlerine karşı koyulması, dış politika hedefleri doğrultusunda uluslararası alanda yaşayan siyasi, ekonomik, sosyal, askeri ve teknolojik gelişmelerin takip edilmesi amacıyla istihbarat faaliyeti yürüten çalışanlarımızdır. İstihbarat uzmanı branşına başvurabilmek için aşağıdaki temel şartların sağlanması gerekmektedir. Bunlar temel şartlar: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 35 yaşını doldurmamış olmak, üniversitelerin en az 4 yıllık örgün eğitim veren lisans programlarının herhangi birinden mezun olmak, yurt dışı mezuniyetlerinde YÖK denkliği aranmaktadır. Aşağıda belirtilen yabancı dil gerekliliklerinden en az birini yerine getirmiş olmak. Sınav sonuçları 2017 ve sonrasına ait olmak üzere İngilizce, Fransızca, Almanca dillerinin birinden 70 veya üzeri YDS puanı almış olmak ya da İngilizce için 70 veya üzeri YDS puanına karşılık gelen TOEFL, İBT sınav sonucuna sahip olmak, TOEFL ve İBT'nin YDS puan eşdeğerliliği ve ÖSYM Gov.tr üzerinden öğrenilebilir. Sınav sonuçları 2017 yılı ve sonrasına ait olmak üzere İngilizce, Fransızca, Almanca dışında kalan ve YDS kapsamında bulunan dillerin birinden 60 veya üzeri YDS puanı almış olmak. Yukarıda belirtilen şartların sağlamayanların başvuruları değerlendirmeye alınmamaktadır. Diğer taraftan Analitik zekaya sahip olma ve yaratıcı düşünebilme, yönetme, yönlendirme, yüksek sorumluluk bilinci, güçlü yazılı sözlü iletişim becerisi, stres altında çalışabilme, detaylara önem verme, pratik ve hızlı düşünebilme, uzun ve yoğun çalışma saatlerine uyum sağlayabilme, ketumiyet gibi kişisel özellikler istihbarat uzmanlarında aradığımız diğer önemli nitelikler arasında yer almaktadır. Önemli not, başvurunuz teşkilatımızın personel ihtiyaçları doğrultusunda değerlendirmeye alınmaktadır. Özgeçmiş formunu doldurmanız, başvurunuzun kabul edildiği ve tarafınızla mutlaka iletişime geçeceği anlamına gelmemektedir. Başvuru sahipleriyle SMS, e-posta, sabit telefon veya cep telefonu aracılığıyla irtibat kurulmaktadır. Bu şekilde istihbarat uzmanı alımı şartları, genel şartları, nitelik şartları. Şuradan özgeçmiş göndere tıklıyorsunuz. Şuradan başvuru için gerekli bilgiler ve koşullar şurada sıralanmış. Başvuru yapmak isterseniz burada yeni bir sekme açılıyor. Buradan TC kimlik no, ad, soyad, doğum tarihi ve şunu güvenlik kodunu giriyorsunuz. Ondan sonra özgeçmiş kısmı açılıyor. Orada özgeçmişinizi dolduruyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Başvurunuz zaten kabul edilirse sizinle irtibata geçiliyor. Ayrıca şurada mühendis alımı ve dil uzmanı alımı var. Mühendis alımı kısmına da tıklayıp şartlara bakabiliyorsunuz. Alanda staj süreleri hariç en az 2 yıl çalışmış mühendislerin başvuruları öncelikli olarak değerlendirmeye alınmaktadır. Ayrıca iyi derecede İngilizce bilgisine sahip olunması tercih sebebidir. Burada da genel şartlar ve özel şartlar var. Bunu da inceleyebilir ve başvurmak isterseniz özgeçmiş gönderebilirsiniz. Bu şekilde başvuru şekli. Burada da bir ekran görüntüsünü ekledik zaten haberimizin içine. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detayları daha rahat şekilde öğrenebileceksiniz. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizde günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz, gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde aynı şekilde bu ilanlara ulaşabilirsiniz ve detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.